Günaydın. Günaydın.
Hemen çıkartıyorum. Tamam.
Günaydın arkadaşlar. Başkan günaydın.
İyi bayramlar.
Sağ olun sizlere de.
Bayram mübarek olsun.
Sağ olun.
Nerelerdesin böyle kayıplardasın?
Heh, geldik hemen. Bak, günaydın. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bayram mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Sizlerin de sağ olun. Hepiniz ne yapıyor orada? Evet arkadaşlar günaydın. Hoş bulduk. Sağ olun. Sizler de hoş geldiniz. Bakayım kimler gelmiş. Tarık, Cem Bey, Hakan Aydoğdu, Doğan Yıldız, ASC Makine, Talip Doğru, Mehmet Bektaş, Nuri Küf, Bahri Kuru, Emre Ergün, Görkem Dura, Muammer, Hakan Kılıç, Şerif Hayta, Edit Caps, Ahmet Raci Yaşın, Serkan, Ayhan Altın, Ayhan, Ufuk Aytaşkın, Aysel Hanım, Hasan Ay, bugünlerde yaşanacak, Süleyman Çuhadar, Resulcan, hoş geldiniz. Hüso, Bodrum'dan. Bugün az önce yok dediler ama son anda canlı canlı balıklar geldi. Bakın halen balıklar oynuyor. Ama çok fazla çıkan olmamış bugün denize. Onun için balık fazla yok. Şurada biraz lidakler falan gelmiş. Bunlar yeni geldi. Hemen canlı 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 geldiler zaten. Bak balıklar halen oynuyor.
Ha, canlı canlı ya.
Evet. Halen ısparozlar. Hepsi canlı. Bak. Evet.
Hop, bakın arkadaşlar. Balıklar şimdi çıktı denizden. Doğru diyorsun. Biz de canlıyız da. <laughs> İstavrit geldi. Evet. Yine canlı. Evet arkadaşlar, geçmiş bayramınız mübarek olsun herkesin. İnşallah güzel bayram geçirmişsinizdir. Günaydın. Bu sefer sondan gidelim. Betül Hanım günaydın. Batuhan Güneş, Ali Ecek, Kadir, Kemal 1907, Ergun Göksel, Bursalı Ergun, Aşkın Dinek. Hoş geldiniz. Giriştim. Mezat yok bugün diye birkaç arkadaş döndü. Ben de acaba diye geldim. Son anda biz geldiğimizde yeni yeni bakın canlı canlı balıklar denizden çıktı. Ama çok fazla yok tabii. Muhtemelen kasa olmayacak. Direkt kilo ihalesine geçilecek. Öyle gözüküyor. Çünkü balık oldukça yetersiz zaten. Bunlar da kilo ihalesine satılacaklar. Bakın.
Daha yeni tuttular galiba ya.
Şey yaptım dedim kovaya ha.
Ha, yok bir dakika baktım da.
Günaydın.
Yaptınız gittiniz geldiniz İstanbul.
Ha, gittik geldik. Bir İstanbul yaptık. <laughs> İstavritleri tuttuk geldik. <laughs>
Ahmet geldi mi ya?
Geldim valla.
Tamam, bizim aile geldi komple burada.
Ha, iyi yaptınız.
Seyredecekler.
Ha.
Ha. Fazla bir şey yok ya. Dün varmış ya.
Az.
Dün yılan.
Evet evet.
Dün geldin mi? Var mıydı?
Yok ben.
Yoktu çünkü.
Ha.
Foça'dan seyredemedim çünkü.
Yok yok. Aynen. Dün akşam geceye doğru geldim ben.
Abi şey bunu, uskumru şeyin oluyor ya küçüğün ne diyorlar
Yılan yılan bu.
Hmm.
ona? O mu? O balık mı? Ha, aynen abi ondan.
Bu bina bu.
Az önce görüştüğümüz siz miydiniz?
Mezat hani olsa da çok fazla balık yok açık söyleyeyim. Lidakiler, ısparozlar geldi. Daha yeni çıktı zaten. Ona bakın hep canlı balıkların hepsi. Hepsi kıpırdıyor balıklar. Kocaman bir tane de istavrit gelmiş öyle. O da canlı canlı bakın.
Ben canlı.
Kıpır kıpır kıpırdıyor balıklar.
Bu da canlı, o da şu da.
Hepsi canlı evet. Aynen.
Bu da nefes alıyor.
Evet, kalamar yok yine. <laughs> Var mı?
Var bir tane.
Aa, biri diyor bak Ayhan diyor. Tamer Bey'le boşa mı geldi? Ayhan bak bir tane varmış. Gelme ama onu kesin Tamer Bey alır. <laughs> Değil mi?
Alacağım tabii.
Tayfa günaydın, hoş geldiniz. Yok be, İstanbul'da bizim yakaladıklarımızı gördünüz yani. Şu kadar şu kadardı bizim yakaladığımız istavritler geçen gün. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok lezzetlerdi ya. <clears throat> Ben o İstanbul'da yakaladığım kıraçaları çok beğendim valla. Çıtır çıtır böyle kızarttık var ya, acayip de lezzeti vardı. Hiç beklemiyordum ben o kadar lezzetli olacağını.
Altındaki ne var? Tam ortada. Bu mu? Avlayanı yap. İsparoz.
Sağ olun. Celal Demirgüreş, Hakan Korkmaz, teşekkürler.
Onlar bir dakika.
Evet, İzmir istavritleri de bunlar daha küçük. Bunların daha da böyle iyice azmanlar oluyor arkadaşlar.
10 kişi mi yediniz?
Yok, 3 kişi.
10 kişi 40 tane.
3 kişi.
Sağ olun.
Olur mu benden?
Yok be tadımlık mı abi?
Zeki Bey sağ olun.
Tadına adam başladı mı adamı tadımı mı kalır?
Bebiş iyi olsun da
Ya patlıyor karınları ya.
siz biraz uykusuz kalın artık. Ne yapacaksınız? İdare edin. Bebişler öyledir.
Yumurtalar 15.
Allah sağlık versin, uzun ömürler versin.
3 kilo
Baksana.
Yapma ya. Bir tane zaten var.
Hemen oraya koyalım abi. <laughs> Ben de yok gibi de kalamam.
Teşekkür ederiz. Günaydın. Gülhan Aktaş. Hoş geldiniz. Bugün bir <laughs> epeyce de insan gelmiş ama <laughs> değil mi?
Televizyon abi artistler.
Evet.
Bugün sanırım direkt kilo ihalesine geçilecek. Kasa ihalesi yapılmaz. Balık çok az çünkü. Normalde biliyorsunuz bu ısparozlar, ince lidakiler hep şeyde çıkıyordu. Kasa ihalesinde ama bugün balık az olduğu için direkt kilo ihalesi yapılacak. Balıklar zaten yeni geldi. Bakın hepsi kıpırdıyor. Canlı canlı.
Çok küçük bunlar da ya.
Isparozlar bunlar.
Bakın hepsi canlı arkadaşlar.
Hacım tuttu bunlar acaba? Hacım.
<laughs>
Bunun o tutar bunları. Affetmez.
Bırakır mı ya?
Yok, affetmez.
Kadarcık Ha, bugün ihale bu.
Bu kadar. Ha. Aynen. Öyle gibi duruyor.
Her zaman bunlar
Ya.
Evet.
topan oluyordu. Baksana üçtü.
Yattı adam.
Kapın harcanır onlar.
Evet, evet.
Bunlar yattı.
Aa, Ramazan.
Şu istavrit alıyor.
Merhaba. Ramazan sen de yoktun epeydir ya. Nerelerdesin?
Ha, bu kasa biraz daha.
Hmm.
9.30'da başlamıyor mu?
9.30 normal. Melanur. Melanur görmedim de. Şunlar şey ya, granyoz küçüğü. Şurada istavritler var. Lidaki var. Yok ben görmedim ama.
Ne oynuyor bak.
Isparoz var. Şunlar da ısparoz. 3 tane de kefal gelmiş. Başka da yok. Evet, ısparozlar yavaş yavaş irileşmeye başlayacak. Hı. Hı? Hı. Evet. Biz de yerimizi alalım. Osman abi gelince. Bakalım pelikanlarımız nerede ya? Aha, pelikanlarımız yok. Martılarımız yok. Yeşilbaşımız kayboldu. Ha, martımızın biri burada. Ramazan Bey, bu bayram gelemedim Elmalı'ya ya. İstanbul tarafındaydım. Aleykümselam. İzzet sağ olun. İzzet Bey hoş geldiniz. Ali Taban hoş geldin. Günaydın.
Ayak ucundan alırım diyor Osman abi.
Fatih Alkan. Hayırlı sabahlar kardeşim sağ olun. Zafer Bey, Zafer Gündüz hoş geldin.
Evet. Bir 10-15 dakika içinde sanırım mezat biter. 15 dakika ancak sürer.
Daha canlı canlı.
Tamam bu.
Balık
Evet. Evet. Kısa hocam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Takip ediyorum. Şey yapmak istemedim.
Hoş geldin.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Sağ ol.
Teşekkür ederim. Şey de açık mı? Çiğli.
Çiğli açıktır açık. Bir de bu ne bugün günlerden?
Çarşamba.
Çarşamba açık açacaktı.
Tamam.
Ha. Hatta bugün başlayacağız demişlerdi. Bugün çok da olabilir orada. Aynen.
Dün geldik burada var mı?
Aynen.
İyi kötü dedik ya.
Evet.
Bakalım dedik. Bugün de hiçbir şey yok.
Bugün bana sürpriz oldu ya bugün. Ha.
Oraya baktık bütün ama kapalıydı.
Orada olabilir ama çünkü 3-4 gündür çıkmadı onlar. 4 gündür yoktu. Çarşamba hepsi çıkar falan demişlerdi.
Evet, evet.
Ama bilemiyoruz tabii. Hani bize de sürpriz oluyor da. Olur ama sanki olur.
Biz sizi takip ediyoruz ya.
Hı.
Çok canım oluyorsun.
Hı.
Boş ver abi.
Yok yok, şey yapmıyoruz artık. <laughs> Rahatladık artık.
Boş ver ya. Ben içimden ben seni takip ediyorum.
<laughs> Aynen. <laughs> Öyle öyle.
Ne uğraşıyorsun şimdi? Diyen dediğini desin, yazan yazsın.
Öyle şimdi artık çok muhatap olmuyoruz artık. Şey yapmıyoruz. Silip geçiyoruz direkt.
Sen çalışmıyorsun.
Çünkü emekli oldum ben. Müfettiştim. Kamu. Evet. Emekli oldum.
Zaten ben seni tanıyorum yani.
Evet.
Şey, boş ver.
Aynen.
İnsanlara hiç
<laughs> Yok ya yani canlı yayınlardan sonra biz de anladık yani toplumun şeyini. Onun için artık dedik mümkün değil.
Bunlar insanlar şeyi böyle şey
Mümkün değil. Ama çok fazla var. O sıkıntı verici. Yani inanılmaz çok yani. Hı?
kıskançlık falan.
Evet.
Yani tek herkes seyrediyor insanlar. Herkes.
Şimdi hani tabii ben mesela kızdığım zaman insan şunu zannediyor da YouTube aslında birçoğunu kendi otomatik engelliyor.
Evet.
Yani onlarcası zaten hiç çıkmıyor.
Yani şeyler kötü sözler.
Hani küfür, hakaret olanlar direkt. Ondan sonra bizim moderatör arkadaşlar onlar ben görmeden engel. Benim cevap verdiklerim aslında çok çok sınır sayılı.
Ha onlar da var. Ha. Ben burada canlı engelliyorsunuz ya siz.
Neler var? Ha, hani neler var aslında yani hani o da bir tanesi mesela şeyinize bam telinize basıyor ama yani hani öyle bir şey söylüyor ki adam hani dayanamıyorsun yani.
Ben onu diyorum. Boş ver. Diyen desin. Anlıyorum. Anlıyorum, anlıyorum. Tabii biz dışarıdan seyrediyoruz.
Tabii tabii yok.
Ben diyorum hiç gerek yok.
Aynen.
Anlıyorum yani. Dur bakayım mı?
Şu yukarıda bak. Ha. Ama şimdi ben de alıştım. Yavaş yavaş.
Evet, evet.
Direkt siliyorum geçiyorum yani.
Güzel oluyor böyle.
Hı.
Bizim için de böyle Ankara'dan mesela.
Öyle mi?
Tabii.
Valla. Ha.
Bize böyle şey ilaç gibi geliyor. Her akşam evden şeye geliyoruz.
Sizde de var bir bürokrat havası. <laughs> Belli.
Kapatırsan sonra şey yapıyoruz.
<laughs> Tahmin ettim.
Geçmiş bayramlar olsun Ahmetciğim.
Ah, Hakan Bey sağ olun sizlerin de.
Gel sen buraya. Gel. Eller sürme sen. Kirlenme böyle.
Yani sadece burada seyredilmiyor.
Gel. Gel sen.
Sadece
Gel sen.
Tabii tabii.
herkes seyrediyor.
Tabii tabii.
Dışından da seyrediyor.
Var var, çok var aynen. Ya ben de işte emekli böyle bir Ha,
İyi, iyi olmuş. Tarihlere falan bakıyoruz artık.
aynen. Ha.
Evet beyler, hanımlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dur bekle bir dakika.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
<laughs>
Bahrican Bey, Lütfican, Mesut Zengin,
Abi balıklar gitmesin diye bekliyor. Büyük bu galiba hocam.
Aynen abi.
O büyük. Büyüğe gerek yok ya. Hepsi küçük zaten ya.
Hepsi küçük balıklar ama güzel balıklar.
Mehmet Mayda. Kasa yok, direkt kiloya geçildi arkadaşlar.
Hepsi de canlı canlı vallahi sabah suyu gelen balıklar.
Evet.
Osman terazinin yemek biraz çekelim.
Evet beyler 1 kilo 220 gram geliyor bu güzel granyozlar. Burayı böyle oldu gibi 250 dedim. 260 geldi, 270 geldi, 280 geldi, 300 diyor. 310 geldi, 350 diyor adam.
<laughs>
360 geldi, 70 geldi, 80 geldi, 90 geldi, 400 diyor. 10 geldi, 420 geldi, 50 diyor adam. 500 geldi. Yaz abi 500 lira gitti bu balığımız.
Oo. Abi.
Peşin para.
<laughs> Çok hızlı başladı.
Abi 500 al oradan yavrum.
<laughs>
Balık az galiba olmaz.
Vallahi ya.
Evet beyler. Çok güzel 1 kilo 40 gram geliyor. 2 tane kabalidaki, 3 tane sarı kızımız, bir tane dili var içinde.
Burada.
Bak ooo dili barbun geldi.
Vay vay vay. Hakikaten.
Tamam var mı?
Bana abi bak oradan ha. Kırmızı değil ama boyu büyük.
Ne?
Var mı?
Sen köse olduğuna bakma.
<laughs>
Evet beyler bu güzel karışığı satıyorum. Burayı böyle oldu gibi 300 dedim.
Yaz.
310 geldi, 320 geldi, 330 geldi, 340 geldi, 350 geldi. 60 dedi, 400 geldi. Yaz abi 400 gitti. Bu balığımız peşin para.
Dili.
Kalamarı bekliyor, kalamarı.
Ya dil balığı geri gidiyorum diyor bak. Git lan.
Vallahi yapıştı kaldı.
Yapıştı. Ahmet hocam çalış biraz ya.
Gelsin. Gelsin gelsin. Burada herkes.
Parayı.
Dursun mu? Dursun ben.
Evet beyler güzel bir kabalidaki geldi. Altısı 1 kilo güzel bir kabalidaki. Ve burayı da 300 liraya açtım.
Yaz.
303 yerden geldi, 310 geldi, 320 geldi.
50.
50 diyor adam. Yaz abi 350 gitti Ahmet hocam sende. Yakala Ahmet hocam.
Teşekkürler. Eyvallah. Evet, İstanbul'daydım.
Evet canlı canlı gene kabalidakiler geliyor.
Güzel geçti. Teşekkür ederim. İzzet Bey çok sağ olun.
Gene 6'sı 7'si 1 kilo bir balığımız geldi. Bu güzel de böyle olduğu gibi 300 dedim. 300'den fazla veren var mı? 310 geldi, 320 geldi. Burada. Yaz abimize 320 gitti bu balığımız bu arada.
Parayı
Sebo.
Parayı.
Osman abi yılan balığı yok galiba.
parayı <laughs>
Yılan balıklarını gönderdik birader ya.
Gönderdin mi? Tamam olsun. Hayırlı işler.
Evet beyler 1 kilo 20 gram geliyor bu güzel ufaklığı irili lidaki. Buraya 250 dedim. 250'den fazla 260 geldi. Yaz sağıma gitti abi. Bekleme yapmadan. 260.
Güzel.
Evet beyler 1 kilo 140 gram geliyor bu güzel balığımız. Olduğu gibi 300 dedim geldi. Yaz abi 300 gitti balığımız. Peşin para burada. Davut çayla gelme buraya, adamı döverler bak sana söyleyeyim.
Tabii tabii canlı onlar.
Evet beyler gene 1 kilo 200, 1 kilo 140 gram geliyor bu lidaki. Burayı da 300. Burayı da 300. Çevir abi.
Neyi çeviriyor? Hepsi aynı adam.
Buraya gel. Bak bak burada kefaller de yok.
<laughs> O da
Şey var, kefal var.
Kefalleri al abi, kefalleri.
160. Kaç?
Kefali al abi.
İsparoz var, canlı isparoz var.
2.
Bak boyuna para geliyor. Sen bu yakala. Bu olmaz oğlum. Ha. Tamam kaldır onu. Horoz gel.
Kalamar var bir tane.
Kalamarımız geldi.
Evet.
500 gram bir güzel kalamar.
Bak,
Bak kaldırdı.
Ya.
hemen çarptı.
<laughs> Ya.
Evet beyler, bu tek 500 gramlık kalamara 500 lira veriyorlar. 500'den fazla veren var mı?
Ya.
510 geldi, 520 geldi, 50 geldi, geldi
550.
Oo.
50, 60 geldi.
560.
Yaz abi, sana abime gitti 560 lirayla bu güzel balığımız.
Orası 1,5 bir.
Bir buçuk, bir buçuk abi. Beyler mevsim balığı geliyor, isparozlarımız.
Bana bir kilo yapsana onu, bir kilo yapalım.
Yapayım abi. Evet beyler bu güzel bir kilo isparoza 150'den fazla veren var mı?
Canlı canlı.
Yaz abi bir tane gitti. Şuraya abimizde. Şimdi bir buçuk buçuk yap abi. Bir buçuk alsaydı avantaya girecekti.
Yok yeter, iki kişiyiz.
Yapacak bir şey yok. Evet beyler birer buçuk kilo isparozlarımız geliyor. Yakala. Evet beyler 1,5 kilo bu güzel isparozlara. Hepsine 200 dedim. Hepsine 200. 1,5 kilo beyler. Güzel yumurtalı zamanıdır arkadaşlar. Yemeyeceğiz diyorlar.
<laughs> Hoş bulduk arkadaşlar.
Bayramda
Sizler de hoş geldiniz.
1,5 kilo lidaki gel bakalım bir tane.
gelenler var da.
Gelsinler abi gelsinler. Biz buradayız. Evet beyler. 1,5 kilo güzel bir lidakimiz geldi. 1,5 kilo beyler. Olduğu gibi 400 dedim. 1,5 kilo 400 dedim beyler. 1,5 kilo 400. Lidaki isteyenler.
Bir dahaki var. Başka balık yok.
Eyvallah.
Başka balık yok. Bak şöyle sıralı onları buraya. İsteyen başka balığımız yok çünkü.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Arkadaşlar Lidaki'den başka balık yok ama çok güzel.
<laughs>
Sabah suyu bir lidaki. 1,5 kilo 400 dedim beyler. Hadi bu bitsin diye 1,5 kilo 350.
Yaz.
Alacak olan varsa arttırmadan gidiyor. Bekle sen bu kalsın abi ya. 1,5 kilo 350 beyler arttırmayacağım hiç.
50 lira nasıl abi?
1,5 kilo bitsin diye 350. Evet beyler başka isteyen 1,5 kilo 350 ver bir tane daha bu buraya gidiyor. 1,5 kilo 350.
Doldur canlı canlı bunlar Ahmet hocam bak oynuyorlar.
Evet evet çekiyoruz.
Evet beyler 1,5 kilo geliyor. Burayı da 350. 1,5 kilo 350 beyler lidakiler. 1,5 kilo 350. Başka balığımız yoktur arkadaşlar. Lidaki'den başka balığımız bulunmamaktadır. Alacak olan arkadaşlar arttırmadan 1,5 kilo 350.
Sardalya.
Doğan hoş geldin, günaydın.
Şeyi var mı?
Vardır var. Bugün açacağız dediler.
Bugün mü çarşamba?
Aynı.
Bugün çarşamba demişlerdi. Hı.
Kefal size gelmez abi. Burada satılmaz yani.
Nasıl geçti?
Pazar balığı.
İyiydi ya. Keyifliydi. Ha.
Topan olsa çıkar.
Benim karateler ama yemesi
<laughs>
Taner abicim görüşürüz.
çerez.
Kendine iyi bak. Kıyıdan kıyıdan gidin.
Şey ama lezzetliymiş ama.
Gene kalamarı kaptın hadi bakalım.
Çok güzel.
Hadi.
Çıtır çıtır çok güzel.
Denizde yıkayacaksın, başka suyla yıkamıyorsun.
Evet.
Var, tamam artık yani.
Dayanmaz.
Duruş yok.
Yani sağlam.
Fren yok. Hep ileri.
Deniz suyu, çeşme suyunu koyma hiç ona.
Abi soğuk sebebiyle mi yok yoksa gitmedi mi kimse, açılmadı mı?
Aslında öyle evet.
Boykot dalgası da vardı bugün. Bir dünya şey vardı.
Doğru.
Bu
Ha, ondan dolayı.
Biraz.
teknemiz de az çıktı.
Ha bence acaba soğuk işte rüzgar bilmem ne.
Hava esti. Fırtına vardı da.
Ondan da.
Çok da balıkçımız çıkmadı. Bir de boykot çağrısı falan ıvır zıvır var diye.
Ya boykotla ne alakası var balıkçının arkadaş ya?
Yok. Çıkmadı işte balıkçı. Allah Allah.
Osman bitireyim mi?
Ah, <laughs> ne haber? İyidir sağ ol sen.
He Bostan yok abi ya.
Alacak olan var mı beyler?
Ha?
Balık yok demişlerdi.
Ha.
Kapatıyorum Osman.
Oradan mı bir şey paylaşmışsın sabah <laughs> gördüm. Buradan mıydı? Ben dedim Allah attım sabah sabah.
Millet boykot yapıyor.
<laughs>
Ha?
Boş geçmeyin, yürüyüş yapın.
Millet boykot yapıyor diyorum. Ne alıyor bedava Tavuk parası.
Evet, çok sağ olun. Ben de
1,5 kilo 350 dedim abi.
sağ ol.
Sardalya diyor.
Eyvallah.
Vallahi ya.
Sağ ol.
Sıra aldın mı hepsini? Sıra isteyen olursa 200 lira.
Siz boyatçayı alın, geliyorum masa tutun orada.
200 lira sırası. Manav olarak alacaksınız.
Masayı ayarlayın, geliyorum.
Hepsi canlı abi.
Ben de bugün müşteri olur mu olmaz mı diye düşünüyordum açıkçası da.
Şimdi geldi bu.
Oynuyordu bunlar ya canlı bak.
Boykot olur mu burada da diye. Çok fazla.
İsporozlar canlı.
Hepsi canlı. Lidakiler de canlı.
Evet.
Hepsi canlı ya.
Canlı evet.
Abi o kasa 400-500 lira olur sana.
Hah.
Lidakiler de 200 lira. Alacak olan varsa.
Bundan 1,5 kilo alabiliyoruz mu?
Ha?
Kilo alabiliyoruz.
1,5 kilo alabiliyorsun abi. 1,5 kilo versene bir tane. 350.
Ha, 300 200 dedin ya kilo.
Hepsini alırsan.
Ha.
Manav toptana giriyor öyle.
5 kilo alırsan 300 lira. Osman kapatayım mı?
Kapat abi.
Tamam 4 kilo arasında. Alttaki de 9 kilo.
Kaç kilo hepsini?
Osman ben geçiyorum.
Tamam abi.
13 kilo. 13 kilo.
Aha, buyurun tabii. Evet başkan. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Görüşürüz. Osman abi sağ olun. Görüşürüz. Hadi şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Aa, hoş geldiniz. <laughs> Efendim? Ne? Ne yapayım? <laughs> Tamam. <laughs> Ne yaptın böyle? Ben de diyorum doğru ya. 9 gün tatil var değil mi? Tamam.
Aynen abi.
Devam ediyor. Ha, ben onu unuttum ya işte. Emekli olunca <laughs> hiçbir şey takip edemiyoruz artık.
Sana her gün abi izin ya, ne olacak?
Bana her gün tatil aynen. <laughs> Kendim emekli ayırdım ya.
En güzel abi, en güzel.
İyi oldu boşver. Pardon.
Keşke senin imkanlarına sahip olabilsek.
Sorma ya. Hı. Neyse. Hayır.
Tamam abi.
Bekleyen var. Tamam hadi görüşürüz.
Tabii tabii. Şeyde Çiğli'desin değil mi? Çiğli'ye gelecek mi?
Belki gelmeyeceğim ya. Bugün biraz işlerim var.
Olsun, sağlık olsun ya.
Biraz işlerim var. Herhalde uğrayamayacağım ya. Ha.
Tamam abi, hiç sorun değil.
Yoksa gelmez mi?
Görüşürüz.
<laughs> Ha, aynen aynen.
Ben de bayağıdır gidemiyorum mezata.
Evet.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Hadi, hadi görüşürüz. Hadi. Arkadaşlar mezat yayınlarımıza başladık ama <laughs> bugün işlerim olduğu için yüksek ihtimal Çiğli'ye geçemeyebilirim. Bilginiz olsun. Çok düşük yani. Hani %90 çekemeyeceğim Çiğli'yi. Ama bir bakarız yine de bir fırsat bulabilirsem uğramaya çalışırım ama. Evet ben kapatayım yayını. Şimdi ortalık şimdi karışabilir. <laughs> Orada biraz iş siyasete dönmesin arkadaşlar. Hemen kapatıyorum. Görüşmek üzere. Biliyorsunuz hani kanalda çok bu tür konulara ben hiç girmemeye çalışıyorum. Çünkü onun sonu gelmiyor arkadaşlar maalesef. Bizim için de biliyorsunuz bu tür şeyler sıkıntılı maalesef. Hani normal sıradan vatandaş bu konuları konuşsa belki çok problem olmaz da hani <laughs> sosyal medyanın içinde olduğumuz için artık bizimki ciddi sıkıntı olabilir. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Sanırım Çiğli'de olmayacağım. Bilginiz olsun, tekrar ediyorum. Yarından itibaren hem Mavişehir'i hem Çiğli'yi kesintisiz vermeye devam ederiz.
Adam ayağını
Görüşmek üzere.
biliyor musun? Televizyoncu.
Efendim?
Bir insan kendi ayağını çıkarmış bazen biliyor musun? Osman sıktı.
Ha. <laughs>